Herkese merhaba. Bu videoda Excel'de ortalama formülünü kullanarak 3 büyük takımın yaş ortalamasını bulacağız ve daha sonrasında da bu görmüş olduğunuz oyuncu grubundan, yani bunlar aslında oyuncu grupları kendi mevkilerinin yedekleriyle birlikte yazılı aslında. Yani işte Muslera varsa yedeği Fatih gibi veya işte Altay varsa yedeği Harun gibi ya da işte Joseph varsa yedeği Atiba gibi bunları seçtirmeyi göstereceğim ve bu seçtiğimiz değerler üstünden ilk 11'in yaş ortalamasını da ayrıca bulmuş olacağız. Şimdi başlayalım. Öncelikle bütün yedek kadro ile birlikte burada yazan bütün oyuncu gruplarının yaş ortalamalarını bulalım. Bunun için ortalama formülünü kullanacağım. Buradaki değerleri seçiyorum. Hepsini seçip Enter dediğimde burada Beşiktaş'ın yaş ortalamasını bulmuş oldum. Fenerbahçe için de aynı şekilde ortalama diyorum. Bütün oyuncuların yaşlarını seçip buradan hesaplatıyorum. Tam 28 çıktı. Galatasaray için de bakalım. Hepsini seçiyorum. Enter dedikten sonra aynı çıktı. Acaba bir girinti var mı? Yok. Tam 28. Burayı da açalım. Burası da 28. Şimdi as takımı nasıl seçebilirim? Hemen bunu göstereyim. Burada veri doğrulama yapacağız. Veri doğrulamayı da aslında şuradaki değerlerden seçeceğiz. Daha sonrasında da buradaki değerlerin karşılığı olan yaş gruplarını düşeyara formülünü kullanarak getirteceğiz ve karşımıza as takımın yaş ortalaması çıkmış olacak. Hemen başlayalım. Hemen altlarına bu şekilde veri sekmesinden veri doğrulama diyeceğim. Buradan listeyi seçeceğim. Kaynak olarak da görmüş olduğunuz oyuncu grubunun tamamını seçmiş olacağım. Şimdi buna tamam dedikten sonra 11 sekme aşağı gidebilirim. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 oldu. Yani hepsi için aynı listeyi açmış oldu. Buradan seçtiğimde bu şekilde değerler gelecek. Önce hatta şuraya kaleci yazalım. Sağ bek, stoper, bir stoper daha, sol bek, 3 orta saha diyelim. Daha sonrasında sağ açık, sol açık ve santrafor.
Santrafor. Şimdi bu değerleri burada seçelim. Mesela bir as kadrosu oluşturalım kendimize. Beşiktaşlı oyuncu grubundan başlayabiliriz. Kalede işte as takımda Ersin olsun. Sağ bekte Rozier olsun. Stoper'de Montero ve Vida'yı alalım. Sol bek Ensakala olsun. Orta sahada Josef de Souza, Oğuzhan Özyakup ve Ljajic'i alalım. Sağ açıkta Ghezzal olsun. Sol açıkta da N'Koudou olsun ve santrafora Aboubakar'ı koyalım. Şimdi burada yaş grubu olarak değeri neyse hemen yanında yazdırmasını sağlayacağım. Düşeyara formülüyle. Düşeyara diyorum. Aranan değer. Hangi değeri arıyorum? Şu değeri arıyorum. Bu değeri nerede arayacağım? Hangi tablo dizisinde? Şurada. Yaş grubu ile birlikte seçiyorum. Daha sonrasında noktalı virgül deyip indis sayısı burada 2, yani ikinci sütundaki değeri arıyorum. Tam eşleşme sağlasın diye 0 yazıyorum. Enter dediğimde de gördüğünüz gibi yaşı otomatik olarak getirdi. Şimdi ben bu formülü aşağı çektiğimde bakın ne olacak. Hemen ona bir bakalım. Rozier'in yaşı 24'tü. Eşleşiyor mu? Bakalım. Eşleşti. Yine buradan bir oyuncu seçelim. Ghezzal'ın yaşı 28'miş. 28. Tamam. Şimdi burası eşleşti. Diğer takımlar için de aynısını yapalım. Sonuçta buradaki değerleri getirecek. Bunları tekrar buraya yazabiliriz. Ve bu sefer veri doğrulamayı Fenerbahçe için yaptıralım. Liste. Bu listeden seçsin. Yine aynı şekilde buraya kadar alalım. Gördüğünüz gibi burada oyuncu grubu çıkmış oldu. Buradan birazdan yine 11'imizi seçeceğiz. Ama öncesinde formülümüzü yazalım. Düşeyara aranan değer buradaki değer, yani burada seçtiğim değeri bulacak. Neye göre? Buradaki tabloya göre bulacak. Sonrasında ikinci sütunda arayacak ve tam eşleşme sağlatacak.
Formülde bir hata oldu sanırım. Pardon. Herhangi bir değer seçmediğimiz için getirmedi. Şimdi burada oyuncu grubunu seçmeye başlayabiliriz. Ve biz seçtikçe şu formülde aşağı çekersek biz seçmeye devam ettikçe burada da yaşlar yanlarına gelmiş olacak. Kaleyi Altay'ı alalım. Sağ beke Sangare'yi alalım. Savunmaya Tisserand ve Lemos'u alalım. Sol beke Caner'i alalım. Orta sahaya Gustavo'yu alalım. Yanına Sosa'yı alalım. Ozan'ı alalım. Üçlü olarak. Sağ açık. Sağ açıkta Ferdi Kadıoğlu olsun. Sol açıkta da Perotti'yi seçelim. Forvet'e de Samatta'yı koyalım. Şimdi bu şekilde Fenerbahçe'nin as kadrosunda oluşturmuş olduk. Ve son olarak Galatasaray için de aynı işlemi yapalım. Tekrar veri doğrulamadan bir liste seçeceğiz. Bu sefer Galatasaray'ın oyuncu grubunu seçiyorum. Tamam dediğimde buradaki değerler gelmiş olacak ve tekrar aşağı doğru çektiğimde buradaki oyuncu grubunu istediğimiz şekilde seçebileceğiz. Burayı da tekrardan kopyaladım. Şimdi yine aynı şekilde burası için de aynı formülü yazalım. Düşeyara. Hangi değer? Buradaki değer. Tablo dizisi yine buradan gelecek. İkinci sütunu arayacağı için 2 yazıyorum ve tam eşleşme deyip kapatıyorum. Şimdi yine herhangi bir değer seçmediğimiz için yok dedi. Muslera'yı seçtiğimiz anda da 34'ü getirmiş oldu. Formülü aşağı çekiyorum. Diğer alanlara da uygulaması için. Hemen sağ beki seçelim. Omar olsun. Stoperlere Marcao ve Luyindama'yı koyalım. Sol bekte Saracchi'yi koyalım. Orta sahanın ortasında Etebo, Emre Akbaba ve Arda Turan olsun. Sağ açıkta Feghouli'yi koyalım.
Sol açığa Emre Kılınç ve forvete Falcao'yu koyalım. Şimdi buradaki değerlere göre bir ortalama yaratacağız. Ve biz oyuncu değiştirdiğimizde buradaki ortalama değerleri değişecek. Öncelikle Beşiktaş'tan başlayalım. Eşittir ortalama diyorum. Buradaki değerleri alıyorum bu sefer. Bu değerlerin ortalamasını alacak. Gördüğünüz gibi bu şekilde getirmiş oldu. Aynı değerler çıktı. Sonra Fenerbahçe'nin yaş ortalama değerlerini bulalım as takım için. Bu şekilde seçip Enter diyorum. Burada da yaş ortalaması gelmiş oldu ve Galatasaray için de aynı şekilde bu işlemi yaptığımda, pardon, ortalama yazmayı unuttum. Ortalama deyip buradan değerleri seçtiğimde gördüğünüz gibi yaş ortalaması da çıkmış oldu. Şimdi gördüğünüz gibi yaş ortalaması en düşük olan takım hem yedekli düşündüğümüzde hem de az takımlara göre baktığımızda Beşiktaş çıktı. Daha sonrasında yaş ortalaması yine genel olarak baktığımızda Fenerbahçe ve Galatasaray'ın eşit çıktı. Az takımlara baktığımızda da küçükten büyüğe Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray olarak sıralandı. Diyelim ki ben burada oyuncu değiştireceğim. Mesela aynı çıkan değer vardı. Doğrudan Beşiktaş'ın. Mesela Beşiktaş'ın sol bekine daha genç olan Rıdvan'ı koyalım. Bakın burada Beşiktaş'ın yaş ortalaması doğrudan 25.72'ye düşmüş oldu. Yine aynı şekilde Sangare'nin yerine Gökhan'ı koyalım. Daha yaşlı olduğu için oradaki değer farkını görelim. Bu sefer de Fenerbahçe'nin yaş ortalaması bir anda en yüksek değeri almış oldu. Sizler de aslında elinizdeki listelerle bu şekilde oynamalar yapabilirsiniz. Yani otomatik olarak veri çağırmak için, bu değişkenlikleri görebilmek için yapabilirsiniz. Güzel bir çalışma oldu. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.